Bir tık Twitter benim sinirlerimi bozuyor. Twitter benim sinirlerimi bozuyor. Yakışmadı. Sil. Neyi sileyim lan? Ha, Twitter'ı sileyim. Kapatsam mı hesabı, ne yapacağım? I don't know man. I like it. Adamlar evine asansör yaptırdın sanıyor, sen hala laf anlatmaya çalışıyorsun. <laughs> Ya her insan kendisinin makul olduğunu düşünmek ister. Yani makul, yanlış düşünmeyen, doğruyu düşündüğünü düşünmeye çalışır. Meseleyi açacağım size şimdi. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yani ilginç tartışmalar var burada. iki milyon kişi de görmüş. Ee, düzeltmeye çalışıyorum da. Efe olayı ne? Efe olayı yok ya. Abi olay şu. Kadının birisi diyor ki, demin diyor on dokuz yaşında genç bir kıza dövme yapıyordum. Arkadaşıyla dedikodu çeviriyor bir yandan. on dokuzluk genç kızımız kırk yaşında evli Hakan diye bir dallamayla takılıyormuş. Dayanamadım, lafa girdim. Hakan'a dövmecim senin pedofili bir orospu çocuğu olduğunu düşünüyor der misin lütfen dedim. İyi demiş. İyi demiş. İyi demiş. İyi demiş. Haklı. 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 Peki benim size bir sorum var. Soru bir. Bu on dokuz yaşındaki kızımız kendi vücudu hakkında karar veremeyecek kadar gelişmemişse sen ne sikim yemeye bu kıza dövme yapıyorsun şu an? Bu birinci sorumuz. Madem böyle şeylere karar verebilecek bir yaşta değil, sen bu kıza niye dövme yapıyorsun? Önce bir o dövme iğnesini bırak. Bu birinci sorumuz. İkinci sorumuz, Bu bir sapıklıksa sapıklık limitini kim koyuyor? Ben ben kırk yaşıma gelsem on dokuz yaşında biriyle birlikte olmam. Bana da iğrenç geliyor. Ya inanın iğrenç geliyor. Ama bana pek çok şey de iğrenç geliyor. Mesela kak fantezisi de bana iğrenç geliyor. Ya da ne bileyim kendini pegleten adamlar da bana iğrenç geliyor. Ee, dominasyon fantezisi de bana iğrenç geliyor. Ama benim için sınır şu. İki tane reşit birey, ikisinin de mutabakatı mevcut mu? İkisi de reşit ve ikisinin de rızası var mı? Var. Abi gerisi beni ilgilendirmez. Bu kadar. Benim için orada bitiyor. Şimdi sen buna pedofili diyerek pedofilinin içini boşaltıyorsun. Çünkü pedo çocuk demek. Rızası olamayacak insan demek. Bunun rızası olmaz. Küçüğün rızası varmış, kansızlığı var ya şimdi. Çocuk pedo, çocuk rızası olamayacak bir bireydir. Ve sen onunla ilgili herhangi bir cinsel düşünceye bile sahip olamazsın. Absolut sınır, absolut çizgi orası. Orada çizgiyi çekersin. O yüzden zaten mesela çocuğa tecavüz etmiş falan dediklerinde ben sinirleniyorum. Çünkü çocuğa tecavüz edilmez. Tecavüz rızası olmayan bir insanla ilişkiye girdiğinde gerçekleşen olaydır. Çocuğun istismarı olur. Çünkü rızası söz konusu bile olamaz. Çocuğun rızası söz konusu bile olamaz. Orada tecavüzden bahsedilemez. O tamamen başka bir hikaye. Diğerlerine edilir mi amına koyayım? Abi sen hiç anlamadın. Burada kavramlardan bahsediyoruz. Ee, senin çinko karbon pirinç beynin buna pek yetmedi. Sen siktir et. Valorant yayını var yan tarafta, oraya geç. Sen onu bir... <laughs> Sen Valorant... <laughs> Sen devam, Valorant'tan devam et kardeşim. Burada çok daha ciddi bir mesele konuşuyoruz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Siktir et kardeşim, boş ver. Vallahi bak sen kendini yorma. Hiç gerek yok. Şimdi sen on dokuz yaşında birinin rızasıyla gidip yine yetişkin on sekiz plus birisiyle yaşadığı şeye pedofili adını takarsan bu sefer gerçek pedofilinin içini boşaltırsın. He, küçük yaş, kendinden küçük biriyle seks yapmışa getirirsin. Kavramın ne olduğu tamamen değişiyor.
Senden küçük biriyle seks yapmak pedofili değildir. Pedofili rızası olamayacak yaşta erişkin olmayan birini istismar etmektir. Olay ciddi bir hikaye. Ama sen bunu alıp şeye indirgersen kendinden on yaş küçük biriyle sevişmiş. Pedofili. Yani mesela yetmiş yaşında biriyle kırk yaşında biri, whatever. Sen buna mesela pedofili dersen biz boku yedik yani. Ortada pedo yok çünkü. Pedo çocuk demek ya. Ortada pedo, pedo birey yok. Hakan pedo değil ama karısını aldattığı için oç. Peki şu taraftan niye hiç bakamıyoruz? Yani bu ahlaksız bir ilişki ise on dokuz yaşında olup kendi bedeninin, kendi kararlarının ehliyetini ve sorumluluğunu taşımak zorunda olan kızın bu ilişkide hiçbir suçu yok mu? Çünkü şöyle bir şey var. Sen on sekiz yaşını geçtiğin zaman sana bazı ehliyetler veriliyor. Özgürlükler, bazı özgürlükler veriliyor. Özgürlükler sorumluluklarla gelir. Çako Enjoy, çok teşekkür ederim on kişiye saplık hediye ettiğin için, eyvallah. Özgürlükler bazı sorumluluklarla gelir. Bizim Türkler olarak en büyük hatamız insanları erişkin olarak kabul edemiyoruz. Ya o şu yaşta, o bu yaşta bilmem ne. İnsanları erişkin olarak kabul etmek, yetişkin olarak kabul etmek ve on sekiz yaşından itibaren sizli bizli konuşmak gerekir aslında. Mesela Almanya'da onu yaparlar. Lisede sizli bizli konuşmaya başlarlar. Lise yaş, lise çağına gelmiş gençle sizli bizli konuşulur. Çünkü ona diyorsun ki bak sen artık erişkin bir bireysin. Seninle ben aynı seviyedeyiz. Ve bu şu manaya geliyor. Bak bu sadece pozitif bir şey değil. Aynı zamanda negatif tarafı da var. Bundan sonra yaptığın her şeyden sorumlusun. E sen şimdi buna çocuk gibi davranmaya devam edersen ne olur? Bu sefer sorumluluk kabul etmez. Sen sorumlusun. Sen şu an yaptığın her şeyden sorumlusun. Dediğim gibi özgürlükler, verilen ehliyetler aynı zamanda sorumluluk getirir. on sekiz yaşını geçmiş bireye biz ne diyoruz? Abi sen evlenebilirsin. Evlenme özgürlüğü veriyoruz değil mi buna? Oy verebilirsin. Oy verme özgürlüğü veriyoruz. İstediğin kişiyle, o da yetişkin olduğu, reşit olduğu sürece ve karşılıklı rıza varsa sevişebilirsin.
Bunun özgürlüğünü veriyoruz, değil mi? Başka ne özgürlükler veriyoruz? Sen araba kullanabilirsin, gidip eğitimini alıp ehliyetini alabilirsin. Ehliyet. Ehliyet ne demek? Bir şeyi yapabilme, bir şeyi kullanabilme yetkisi. Alkol alabilirsin. Şimdi biz bütün bunların ehliyetini veriyoruz. Mesela bu kız lezbiyen bir ilişkiye girseydi aynı kişi, çünkü ilerici olduğunu düşünüyor kendisinin, bu tatucu abla, bu tatu yapan abla, bu Kadıköylü çılgın abla, ilerici, progresif, Türkiye'nin aydınlık yüzü bu. Mesela bu aynı kız gay bir ilişkide olsaydı, lezbiyen bir ilişkide olsaydı ne derdi? You go girl. You do you girl. Slay queen. Hit that ass. Damn. Aynen, hayatını yaşa. Ama kırk yaşında bir adamla birlikte olmak istediğinde Hakan pedofili bir orospu çocuğu. Ay iğrenç. Şimdi orada şöyle bir durum var. Bu dövmeci ablaya şunu uyandırmak istiyorum. Senin ne düşündüğünün bir önemi yok ve sen kendini makul zannedebilirsin. Herkes kendisini makul zanneder. Herkes kendisini makul, doğru bakış açısına sahip zanneder. Ama bu tip konularda çizgiyi bilim ve yasalar çekiyor abi. Çünkü mesela hepimiz erişkinlik yaşının farklı olduğunu söyleyebiliriz. Bana sorarsanız benim şahsi fikrim, yani kızlarda en az yirmi bir yirmi iki, erkeklerde yirmi beşten önce bence insan erişkin olmuyor. Bana sorarsanız, bak bu benim fikrim. Bu benim fikrim. Ben bu fikrin makul olduğunu da düşünüyorum. Ben bu fikrin makul olduğunu da düşünüyorum. Bence makul olan bu. Ama gidiyorum başka adama soruyorsun, ben on altı yaşında dört tane kız çocuğuyla evlenmek isterim diyor. O da onun fikri. O da öyle düşünüyor. Bana sorarsanız yani bir yirmi beş yaşını geçmemiş insanların evlenmesi de saçma. Ama bilim, devlet vesaire farklı kurumlar bir araya gelmişler. Demişler ki abi biz bunun on sekiz olduğuna karar verdik. Biz bunun on sekiz olduğuna karar verdik demişler ve orada konu kapanmış. Yani ondan sonra herkes farklı bir yorum yaparsa bu sefer benceye giriyor mesele. Bence şöyle, bence şöyle, bence böyle. Anlatabiliyor muyum? Yani biz mesela yani sapıklık sınırını nerede çekeceğiz? Neyin sapıkçı olduğuna nasıl karar vereceğiz? Mesela bazı kişiler dedi ki abi sen öyle diyorsun ama toplumsal kurallar vardır. Toplumsal kurallara göre kırk yaşında adamın on dokuz yaşında bir kızla birlikte olması pedofilidir. Ya abi buna iğrenç diyebilirsin. Buna sapıkça diyebilirsin ama pedofili diyemezsin. Pedofili tamamıyla başka bir şey ve şu anda yani çok önemli bir konu olan çocuk istismarını sen basit bir şeye indirgiyorsun.
İki tane yetişkin arasında, iki tane erişkin arasında yaşanan bir e, ilişkinin yaş farkından dolayı pedofili olduğunu söyleyemezsin. Bu böyle bir şey değil yani. Yani istismara uğrayan çocukların e, ahını üstüne alırsın yani. Bu öyle bir şey değil. Yani pedofil olması için ortada bir çocuk olması lazım. Legal pedo işte. Dostum, şahıs çocuk değil. Şahıs yetişkin. Şahıs yetişkin. Bence de iğrenç ama şahıs yetişkin. Yapacak bir şey yok. Şahıs yetişkin. Yani o zaman mesela bu kişiden evlilik hakkını da almamız lazım. O zaman bu kişiden ehliyet hakkını da almamız lazım. O zaman bu kişiden oy alma hakkını da almamız lazım. O zaman bu kişiden e, cinsel ilişki yaşama hakkını tamamen almamız lazım. O zaman bu kişiden hamile kalma hakkını da almamız lazım. Kürtaj hakkını da almamız lazım. Öyle şey olur mu? Şimdi mesela mesela bu kızın, değil mi? Kürtaj olma hakkı vardır. Yani istemediği zaman bir çocuğu istemediği zaman aldırabilir. Değil mi? Doğrusu da budur. Aldırabilmesi lazım. Kürtaj yasak. Nerede? Hayır, öyle bir şey yok. Nerede? Hayır. Değil yasak masak. Hayır hayır. Ha gidip bedavaya yaptıramazsın ama. Yani gidip devlet hastanesinde bedava kürtaj yaptıramazsın. Hayır, yasak değil ülkemizde kürtaj arkadaşlar, saçmalamayın. Ama devlet hastanesi de senin şimdi tecavüze uğrarsan ayrı bir hikaye. O ayrı bir hikaye ama devlet hastanesi senin ee, sorumsuzluğunun bedelini ödemek zorunda değil. Yani Allah katında yasak. Allah olmadığı için o kısmı bizi ilgilendirmiyor. Yani sen gittin birisiyle seviştin. İşte iki tarafın rızası var. Ortaya çocuk çıktı. Allah yok abi. <laughs> Yok Allah <laughs> yok. Ortaya bir çocuk çıkmadı. Ona çocuk diyemeyiz tabii ki. Hamile kaldın. Gerekli önlemleri almadın. E bana ne abi? Yani o zaman kürtajını gidip özelde paranı vererek olabilirsin. Yani bunda bir sıkıntı yok. Ama ben vergimle senin sorumsuzluğunun kompensasyonunu ben ödemek zorunda değilim. O, o beni ilgilendirmiyor.
O ayrı bir hikaye. Devlet parasız mı abi? <laughs> Allah var. Arkadaşlar bu konuyu başka zaman tartışırız. Kürtaj olmak için tecavüze uğradığını kanıtlaman falan gerekiyor mu mahkemede falan? Kardeşim devlete gidersen farklı bir hikaye diyorum. Özele gidersen ki yani benim babam kadın doğumcu. Kürtaj hep vardı. Yani gelir şahıs kürtaj olur gider yani. Bu böyle. yirmi üç bin lira verdim. Korunmazsanız olacağı budur yani. Kürtaj katilliktir. Öyle mi ya? Öyle mi? Ha, kim dedi onu ya? Öyle mi olmuş? Yani bence hazır olmayan kişilerin çocuk sahibi olması çocuğun doğmasından çok daha saçma bir şey. Yani şu anda ben e, ya kürtaj katillikse senin peçeteye attırman da katillik, onu söyleyeyim de. Yani bu konudaki biyoloji e, fikrinizin ne kadar aptalca olduğunu anlayın diye söylüyorum. Yani o zaman peçeteye attırmayacaksın. Tek tek bütün döllerini biriktireceksin. Saklayacaksın doğru koşullarda. Hepsini sonra kullanmak üzere bir kenara koyacaksın o zaman. Katilliktir çünkü o. Onların hepsini saklayacaksın. Öyle peçete attırıp da sifonu çekmek yok, peçeteyi tuvalete atıp. Katilsin o zaman. Onu onu düzgün sakla. <laughs> Onu düzgünce sakla kardeşim. Neyse konumuza gelelim. Şimdi mesele şu arkadaşlar. on sekiz yaşını geçmiş insanlar bu tip özgürlüklere sahiptirler ve bu tip özgürlüklerden dolayı, bu tip haklardan dolayı bazı sorumluluklara da sahiptirler. Ve bu insanlar hata da yapacaklar ve yapmalıdırdır da yani. Bunlar yani uzaktan böyle baskıcı anne baba gibi işte şu yaptığın yanlış, bu yaptığın yanlış, işte gidip kız kıza öpüşme, erkek erkeğe yiyişme, şu yaş büyük adamla ilişkiye girme, kadınla ilişkiye, hiçbir sikime karışamazsınız. Hata yapacaklar. Ve bu hataların yapılmasının da insana katkıları vardır. Tamam mı? Yani sen işte bu benim aklıma uymadı, o yüzden yapamasın, şu benim aklıma uymadı, bu sapıklıktır dediğin zaman birisi de gelir sana der ki kardeşim mini etek giymek sapıklıktır. Öyle am görmüş kedi gibi bakıverirsin suratına.
Anlatabiliyor muyum? Yani o iş öyle değil. İki taraf yetişkinse, iki taraf reşitse or- orada kimsenin konuşmaya maalesef arkadaşlar hakkı yoktur. Dediğim gibi bu, bu tip hataları yapması da yasal olarak korunmaktadır insanlar. Yani bu hata eğer hataysa bu hatayı beraber yapıyorlar. Yani bu beyefendinin tek başına yaptığı bir dalayaraklık değil. Tamam. Bunu da böyle bir anlatmak istedim çünkü aşırı derecede sinir oldum ya. Aşırı sinir oldum. Yeni geldim, olay ne? Bir dono geldi. Merhaba, Antalya Eminönü'ndeki parkta iki tane golden yavrusu bırakmışlar Ahmet abi. I M B'de yazdım D C'den konuyla alakalı. Köpekler sokakta ölmek üzere. Abicim ben valla e, sokaktan köpek kurtarma görevimi fazlasıyla yerine getirdim. Şu anda Lucky hala götümüzü kemiriyor. Ellerinden öperler. Eğer böyle bir durum varsa köpekleri sen kurtar. Ee, yani ben şu an zaten ne yetişecek zamanım var. Ee, ne de maddi olarak durumum yerinde. Sen ilgilenirsen kolay gelsin. Ya da al evine mesela bir tut. En azından paylaşırız, sahiplenmek isteyen varsa onu yapabiliriz. Abartma dayı. Abi ben şimdi köpeği alıp önüne, anladın mı? Low grade mama fırlatacak bir adam değilim. Ben o köpekleri aldım mıydı bir elden geçirdim, tanesi on beş yirmi bin liraya patlar. Anladın mı? Öyle köpeği alıp da önüne iki liralık mama fırlatınca köpeği kurtarmış olmuyorsun sokaktan. Ben öyle bakmıyorum dalgaya. O zaman köpek kurtarmak çok kolay baba. <laughs> Aa, kurtardı. Salam olmaz mı? Yok kardeşim. Donate e, gitmiyor abicim sana ya. Thomas Shelby geldi abicim donate'in. Abi kel kalan ha, alnın açılmış iyice. Tamam. Koca aramıyorsan bu seni niye ilgilendirdi? Abi bu kadını çok önceden takip edip ben öyle söylüyorum. on yedi yaşındaki yeğenini doğum gününde gece kulübüne götürüp alkol aldırmıştı. X'e atmıştı. Ne diyorsun ya? Abi bunun kanıtı var mı? <laughs> Lol. Harbi mi diyorsun? Bir dakika. Onu nereden buluruz? <laughs> Abi bu kadının sinirli olması bir tık normal ya. Kuzen diye arattım, karşıma çıkan şeye bak. Eski kocamın nikah şahidim olan kuzenimi siktiğinden bahsetmiş miydim sana? Anlık istekler kısmını eski kocam ve kuzenime anlat istersen, benimle vakit harcama diye tweet'i var oğlum. Ya bu kadın sinirli olmasın da ben mi sinirli olayım amına koyayım? Ne bu Türk ifşa mı amına koyayım, hikaye bak. Jogon bugün doğum günü. Bu ve günü niye ayırdın Thomas? yirmi üçe küs mü yani onlar? yirmi üçe girdim, seninle dört senem geçti. dört senede çok şey öğrettin bana. Bir şunu şu bugünü öğretememişiz. İstemeden hayatımızı değiştiriyorsun. E, cennetlik adamsın, seviliyorsun. Eyvallah Thomas'cığım. Cansın bir tanesinin doğum günü mübarek ello inşallah. Abicim on sekiz falan olmakla alakalı değil olay. Çocuk olup olmamakla alakalı. Yani sen on altı yaşındasın ama gayet olgun duruyorsundur. Kardeşim Cagocuğum, güzelim. Bu kararı sen veremezsin. Yani şöyle bahsedeceğim olayı. Her kişi için ayrı ayrı yetişkinlik sınavı yapamayız. Tamam mı? Geri zekalı. Yani devlet, psikologlar, bilmem neler toplanmış bir şekilde dünyanın çoğu yerinde de böyledir. Erişkinlik yaşı on sekiz demişler. Çünkü sen diyorsun ki kimisi şu yaşta olgunlaşır, kimisi bu yaşta olgunlaşır. Kendinin makul olduğunu düşünüyorsun. Ve muhtemelen diyorsun ki yirmi yaşta bence olgunluk yirmi yaştır diyorsun. Ama işin madalyonun öbür tarafına bakmıyorsun. Şimdi sen böyle düşünüyorsun ya, bu işi yoruma açık olduğunu düşünüyorsun. Başka bir dal yarak gelip abi on sekiz değil ya bence on üçtür. on üçte olgunlaşan insan çok gördüm ben dese ne yapacağız? Anlıyor musun şu an? Şu an anlıyor musun? Çünkü o da kendini makul zannediyor. İşte o yüzden sınırları yasalar çiziyor. Anlatabiliyor muyum? Bunun standartize olmasının bir sebebi var. Güzelim. Anladın mı? Seni seviyoruz abi. Eyvallah yabancı. Merhaba Antalya'dayım. Onu okumuştum. Abi dediğin kadın on yedi onu abi o on yedi yaşındaki sonradan dövmeci oldu. Abi Volkswagen T R Allah aşkına onu bana bir bulsana ya. Kore'ye K E T A onayım geldi. K E T A ne amına koyayım. Kore'de cakalıcı ana sayfanda gördüğüm video bu. Bir de ana sayfa. Oğlum bize ne ana sayfanda gör. K E T A ne amına koyayım ya.
Bundan yapayım mı? Üç tane mi? Yok yok, ben normal düz. Sen normal, tamam. Bir
Ya bu ne amına koyayım? Kore vizesiymiş ha. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun Kore vizen.
Hangi drama dramanın başını kaçırdık amına koyayım. Bin yaşındaki elfler caiz mi peki? <laughs> O zaman dünyanın en pedofili Arwen'dir. Arwen baba. Küçücük çocuk Aragorn'la sikişiyor amına koyayım. Küçücük çocuk baba, yaş farkına bak amına koyayım ya. Kick'te neden ana sayfaya çıkmıyorsun? Hemen soralım. Aa, sordum. Tamam, ana sayfadası sildim. Amınızı sikeyim sizi. <laughs> Peki iki kişi de on sekiz yaş altında olursa işte orada istismar olmuyor. İki tane blue çağındaki birey e, cinselliği keşfediyor oluyor kardeşim. İki kişi de on sekizin altındaysa burada istismardan bahsedilemez. O, o olur. Dur bakayım. Doğru mu ya? Şöyle. Heh, tamam. O olur kardeşim. on yedi versus dokuz. İşte o olmaz. Onlarla ilgili e, farklı farklı şeyler, içtihatlar var arkadaşlar. Yine benceye kalmıyor yani o mesele. Hani e, on sekizin altında olduğu zaman işin içine bilir kişiler giriyor. E, tıbbi doktorlar giriyor. Psikiyatrik, psikologlar bilmem ne, onlar giriyor işin içine. Ona göre. Abi Dono. Oğlum gelmedi. Jago bu aralar iş yaparken arkada senin eski dramalarını izliyorum yıllardır, aynı kalite, aynı hazır cevaplılık, on numara çarsın, helal olsun. Bir de Nigma. Abi Nigma'ya girmeyelim geri, siktik. Anladın mı? Çıktık, girmeyelim. Aynı deliğe sokmayalım kafamızı. Larenimo hoş geldin. Bugün ilk sabıymış. Fate Cat hoş geldin brom. O da yeni sub olmuş. Fivines üçüncü ayında. Hazar Fatih hoş geldiniz. Noklen üçüncü ayında. Jago Enjoyer bir kişiye de sablık etmiş. Kaselyan üçüncü ayında. Drew Enka üçüncü ayında. Erhan Yi ikinci ayında ve Şenol Doran hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.